Bilmiyorum.
Ay, en güzel yeri seçtik.
Cahit'in yalancısıyım.
Açılışta. Ya ben üşenmeyip bakarım bir ara silahları da.
Bizde Valkyrie var değil mi? Evet.
Ben.
Nice.
Kamera mı lazım?
Nasılsın Şefik abi? <laughs> Yani şeye güzel olur. Şu camı gören.
Neredesin sen?
İşaretledim.
Hey, ben dışarıda kalmışım. Dur geliyorum.
Ha, sıkıntı yok şeyse.
Bir daha göstersene.
O camı gören işte. Direkt üstünde C4 var. Şey nitro. Nitrosel.
Bir dakika, hangi cam ya?
Şu.
Ha, orayı gören.
Bu.
E, no.
Artık gerek kalmadı.
Kim patlattı abi onu oradan?
<laughs> Bilmiyorum. Ama çok ilginçti değil mi?
Abi orası yıkıldı. Oho, her yerinde abi. Dışarı kamera atacak zaman kalmadı, evet. Abi kalkan var bir tane orada. Senin kamera gitti.
Oraya kamera koymuş muydun?
Aa, o da gitti. Abi şu an dışarıyı göremiyoruz.
Dışarıda iki kişi var.
Ya içeride de bir şey görmüyoruz <laughs> zaten şu an.
Abi öyle bir yer kırıldı ki.
Ama ikisini de vurdum canaz.
Şimdi yukarı çıkıp oradan o kalkanlı girecek içeri bir kere, çok net. Abi herkes geri çekildi burada.
Beni gördüler. Drone'la da o yüzden çekildim ben.
Uy, şu oda da açık ya. Ya abi C4 duvara yapıştı ya.
En üst katta bir kişi var.
Üf, abi girdiler.
En üst katta bir kişi var.
Bir kalkan bir Blackbeard var içeride abi, içeri gelin. Bir kalkan bir, evet
İçerideler mi?
Abi ya of.
içerideler. Evet abi, iki Blackbeard var.
Camda.
Sen niye arkanı dönüyorsun ki?
Blackbeard'a vurdum biraz.
Drone dolaşıyor içeride. Bomba saatin içerisine drone girdi. Bomba saatin içerisine drone girdi.
Abi hiç kamera yok ki bakayım. Bir tane işaretledim demin olduğun yerde. Klavye. İkisi de orada, ikisi de orada. İkisini de işaretledim.
Benim olduğum yerde mi? Nerede?
Evet, ikisini de işaretledim bak.
Gördüm, tamam, gördüm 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 gördüm.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Yep.
Biri makine odasına, biri diğer tarafta diğer yere girdi. Diğer yere girdi diğeri. Birini işaretledim, diğeri şömineden trene doğru girecek herhalde. İşaretledim.
Vurdum, ölmedi.
Kaybettik.
Tek ben mi vardım?
Hı hı.
Ya da ayağında öldüm.
Abi.
Ben bir kişi daha var diye düşündüm ben. O yüzden şey yaptım. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ver bunu, ver ya.
Ben de kapital olayım bari. Bugün hiç olmadım.
Capitao. Capitao'nun okunun ilk defa işe yaradığını bugün şeyde gördüm. Taçanka'ya karşı yanarak öldüm ya.
Karşı.
Taçanka.
Ha, ben de öldüm ya. Vallahi Red Dot fikri ilk olarak 1900'lerde ortaya atılmış zaten. 1900'lerin başında.
Aynı yer.
Ama onu da araştıracağım. Yani şimdi adamlar gidip de gözüne gözüne parmağı sokmazlar herhalde yani. Bir kere olmayan silahı koyma ihtimalleri yok bence de. Havada vurdu. Banlayın bak. GamerRocko, Gamer Rock Joe. Bunları banlayabilirsiniz arkadaşlar <laughs> istiyorsanız. Bir şey dediklerinde. Aynı yer. Onun bir üstüne dikkat. Senin gibi üstü çıkar zaten biri. Oradan C4 de sallayabilir kafamıza.
Evet, bayağıdır tır kullanmıyorum, haklısınız. Allah.
Ay pardon.
Nereye gitti o bomba?
Kanka bir yere gitti. Bu da gitti.
Ben dalıyorum abi.
Gel abi.
Çarpıldım. Çarpılıyorum. You have been spotted.
Çarpılma abi. Bu da gitti.
Bana bir şey kalmadı.
Hayır! Ace!
Bana bir şey kalmadı.
Ace'imi aldılar.
Helal olsun.
Ace'i mi aldılar?
Çaldılar Ace'imi ya. Ace'imi çaldılar.
Çok önüne çıkmış ama ya. Ah. Ne seçsem, ne seçsem. Frost mu? Ben kapkan olmuyorum abi hiç. Kapkan olayım.
Kapkan tuzaklarını çok yemiyorlar ya. Çöp karakterlerden biri bence.
Aa.
Aa, niye söylemiyorsunuz ha? Yelek yerde.
Abi Mayıs ayında tüm eklentiler o döneme ait olacak diye tweet atmışlar. Biri sormuş Red Dot Sight olacak mı diye. Buradan kimse girmiyor zaten. Abi ben niye kuramıyorum buraya bir şey? Heh. Tam köşeye bakmak gerekiyormuş.
Ben yattım yere. Oh böyle kameralardan etrafı izliyorum.
Hadi bakalım.
En sevdiğim. Birisi şeyden girecek, restoran kısmından.
Yelek varmış.
Oranın çatısına çıktı restoranın.
Drone var. Burada bir yerde drone var.
Üst kattan girmeye çalışıyor birisi.
Abi şurada biri var.
Abi inanmıyorum, sen bana niye? Sen neden bakıyorsun bana?
Adam bugün kısmetsiz ya.
Baksana izlemiş beni. İki kişi var hocamda.
Paniğe gel ya. Alt tarafı drone vuracağım, paniğe gel. Abi bir drone sürekli işaretliyor beni. Sinir oldum ha.
C4 camda iki kişi var daha.
Aa, bomba geldi.
Batuhan düştü. Çatışıyor Batuhan. Yerde şu an. Bomba geldi.
Öldü değil mi Batu?
Evet öyle. İçerideler.
Abi bir kişiyim ben burada.
Ben üstündeyim Şefik abi.
Üstün
Üstündeyim, yan odanın kapısına doğru bakıyorum.
Tamam. Ses var burada adam.
sıkıyor biraz.
Ayağından vurdum birkaç kere.
Vurdu. Şömineden gelecek.
Şömine sende Şefik abi.
Şöminede tel var abi. Hızlı gelemez.
Abi adam yanımdaymış direkt. Hani şömine abi?
Dur, biri yanında biri şömineden mi gelmeye çalışıyor o zaman?
Abi 3 kişiler mi bunlar?
Yok.
Hayır, 2 kişi.
Abi üstü açık abi oranı.
Biri üst katta.
Tamam delik.
Üst katta zaten adam. Adam üst katta. Diğeri de yanındaki oda işte.
Ah!
Abi ya.
Abi mermi.
Yalanın yeri.
Yanındaki odada.
Nerede abi? Dışarıda.
Diğer oda, diğer oda abi. Diğer oda değil mi?
Hadi.
Aynen orada olması lazım. Camın dışında şimdi evet.
Evet.
Aa, görene kadar. Bir şey diyeceğim.
Bombayı gördün ya, cam kenarındaydı.
Şöminede kimse yokmuş abi.
Evet yokmuş.
Ben şömine değil katındayım. Katındaymış. Sesini duydum da kattaymış.
Biri dışarıda, biri üst kattı. Kattan geldi.
Hmm. Şömine deyince yanında olduğunu hiç düşünmedim.
Yani ses geldi ama şömineymiş gibi üst yanındaymış o.
Boşluk Bey, ne zaman başlayacaksınız? Hayırlısıyla.
Abi adam benim çıkacağım yeri bak. Benim nereden biliyor bilmiyorum.
Kısmet, kısmet, kısmet.
Kısmet değil abi, hiç alakası yok.
Nasip, nasip.
Yani bak, yani ekran mı yapıyor, ne yapıyor anladın.
<laughs> Nasıl ikna etti?
Sana. <laughs> Arkasında böyle.
Abi izledim baktım oraya bakıyor herif.
Kısmet abi.
Drone'la falan görmüştür abi.
Öyle kısmet mi olur?
Ben bu Red Dot olayına bakacağım arkadaşlar. Buna ben ilgimi çekti. Fatih bombayı buldu.
Aynı yer galiba.
Abi hep aynı yerde oynuyoruz sanki ya. 4'te 4 mü oldu orası?
Olabilir. Evet galiba.
Ben o şeyi kapamayın. Bazı playlistlerimde hala açık demek ki şeyler. Hayır. Oğlum mutfağa kadar kaçtım ya.
Birisini izliyorum ama kimindir onu bilmiyorum.
Saçımı boyarken yayın izlemeyeceğim. Ne yaptın saçına?
Ha seninmiş.
<laughs> Çok belli ettim değil mi?
Abi bu arada ben bayağıdır olmuyordum. Montagne oldum. Haberiniz olsun.
Onu gördüm de bir şey demedim. Hani
Öyle deme ya. İçeri girersem güzel tutarım ben. Abi herkes aynı yerden çıkıyor. Şuraya bir C4 atsan team kill yani.
Teşekkür ederiz bilgi verdiğin için.
Taçanka.
Taçanka'yı aldım.
<laughs> Abi adam Taçanka'yı aldı.
Ben bomba atsaydım keşke.
Ben buraya dalsam mı?
Ben şu an atlamayı düşünüyordum.
Ben de alayım da çekin.
Bomba geldi oraya.
Durun orada.
Geldim.
Herkes dışarıda dursun. Dışarıda durun.
Kurdun mu Şefik abi o zaman?
Abi C4 attı, elinde kaldı. C4 yerde duruyor. <laughs> Ben birini aldım abi. Allah, elektrik çarptı.
Ha, o taraf sende, bu taraf bende. Aldım bunu.
İyi de biri daha gelirse.
Vallahi bir kişi, iki kişi var zaten.
Abi içeride mi onlar, bakabiliyor muyuz? Drone olan varsa baksın bir.
Vallahi şu an meşgul.
İçeride. İçeride sıkıyor duvara galiba.
C4 geldi. Ha, gaz gelmiş.
Gaz bir daha geldi.
Ha kurdunuz zaten ya.
Aynen.
Yürü be boşluk. Önümde önümde.
Adam dışarıda dışarıda dışarıda. <laughs>
Gördüm gördüm.
Neyse biz aldık ya. Ez. Kırıyordu galiba yalnız.
Yok, kırmamaz.
Yok yok, çevreden öldürmeye geldi de benim önümden geçti. Şeyden zor geçiliyor ya, shield'dan. Hiç bak bir şey yapmadım bile. <laughs> Geçmesini bekledim.
<laughs> Eyvallah Şefik abi, tamam.
<laughs> Ama dışarıya geliyor dedim yani. Ya da önümde mi dedim sadece?
Önümde geliyor dedin abi. <laughs> Dışarı demedin ki. <laughs> Nereye geliyor acaba?
Keşke işaretle. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim.
Yer seçin yer.
Gölgemden korktum bir an ya.
Yer seçin.
Evin içinde.
Şefik adam seç.
Smoke be. Abi yeter, aynı yere oynuyoruz sadece ya. Bunu ben kapatayım bir dahakine.
Yine mi aynı yer?
Evet.
Ama yer seçin dedim ben size.
Ya herkes zaten oraya vermiş.
Duymuyor musun?
Ben şeye verdim. Nova Ot'a veriyorum ben.
Bu arada otomatik silahlar oyundan aklıma gelenlere baktım sadece.
Yani tamamen size kalmış.
O otomatik silahlar 2. Dünya Savaşı döneminde varmış. Yani Assault'un silahına baktım mesela. 1910 diyor zaten.
Yelek koydum yere.
Ya ben Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmamış bir silahı oyuna koyma ihtimalleri olduğunu düşünmüyorum ya. Bu kadar basit değil yani. Üst açık mı? Üst açık mı hala?
Açık herhalde.
Aç. Ben kapayamam ama yok ha. Şey bitti.
Aa ben drone'u vuramadım. İşaretlesenize. Ben de drone'u vuramadım. Orayı bir işaretlesenize.
İşaretliyorum. İşaretledim.
Smoke mu Jager mi? Aa, vallahi ikisini de az kullanıyorum ama sanki smoke diyesim geldi.
Bence de smoke.
Ben gelebilecek miyim ya?
Kameraya neyle bakıyordum? Tuşu unuttum ya bir an.
Oğlum ben çok uzaktayım ya. Şuraya bir tel. Şuraya bir tel.
Bir tanesi şeydi. Tamam bir dakika. Ben alıyorum şimdi onu.
Ha yok yani.
Buradalar.
Allah, Rocco korkuttun lan.
Allah. Abi onu kim işaretlediyse kim yaptı onu? O güzelliği kim yaptı bize?
Ben.
Sayende kill aldım yani.
Ben.
Kapalı camdan kill aldım dışarı doğru.
Yalnız bunu görmeniz lazımdı. Bildiğin üstten adamın kafasına aşağı atladım.
Güzel 1-0 ön. Ha 2-0 hatta önde başladım.
Bu tarafa gelen adam eksildi tabii şimdi. Ben ne yapacağım?
İçeride adam var galiba.
Yok ya. Var mı?
Bilmiyorum, sıkıyor camda galiba. Camda olur.
Şey mi?
Benim girdiğim yer var ya.
Yahu tam şey atacaktım oraya bir tane, beni bekliyormuş.
Nerede?
Abi camdan içeriği taradı.
Ama şöyle
Abi çünkü orada abi ben niye öldüm biliyor musun?
Bizim girdiğimiz camdalar mı?
Bizim takımdan biri kafasını gösteriyordu hareket etmeden. Adam ona sıkayım derken ben smoke atmak için kafayı gösterdim ama zaten o ateş etmeye başlamıştı ona yani. Camın dışında iki ya da üç kişi var.
Batuhan'a bakıyorlar.
Aa, yani biri hani saklandım sanıyor ama saklanmamış aslında. Kafasının ucu gözüküyordu yani. Batuhan da öldü. Orada öldü. Abi hepsi dışarıda olabilir ya. Sağına dikkat et boşluk.
Hmm. Sol olmasın o.
İki drone girdi içeri.
Dur bakayım. Ha yok. Sağında adam varmış. Sağındaki bizden. Evet. C4'ün var mı?
Benim yok.
Burak senin var mı?
No. Camda.
Abi C4'ün olsa aşağı salardın şuradan ya.
Onun yerine başka bir şey deneyeceğim. Hazır mısınız?
No.
Ölmez misin abi orada?
Kırdı.
Sol sol. Yürü be.
Az canlı, az canlı, az canlı.
Nerede?
Var.
O da orada, o da orada, orada, orada.
Yürüyün be.
Of! Ben bu anı görmek istiyorum tekrarını ya.
<laughs> Abi boşluğa yazdı yine ya.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Adam sana end of round vermiyor abi.
Abi camdan aşağı atladım. Atlarken adamı taradım. Döndüm öbürünü yaraladım.
Yalnız
Boşluk vurdu.
diğerleri sana dönmedi bile abi. Hiç farkına varmadılar ne olduğunu ne bittiğini.
Aynen. Beklemiyorlardı öyle bir şey ya.
Evet.
Yani. Güzel,
Hmm,
Abi.
sevindim. Gamer
Ben bunların kaydını istiyorum ama ya.
Montagne.
maalesef.
Ben seni izliyordum evet. Bu yayında seni çektiğim için sen bunun var yani. Karakter seçemedim abi.
Bir dakika, bir dakika.
Kapita oldum.
Sen o an beni mi izliyordun Şefik abi?
Seni izliyordum ben.
Abi o zaman ben net bunun kaydını istiyorum. Net. Ben içim rahatladı.
Yayının söyleyeyim abi 4 saat 4,5 saatten sonra 4.40'da falan. Yayının 4.40'ında falan. Yayın tekrarını şey Twitch'te downloadlanırsın.
Tamam, eyvallah. Ben bunu şey yapacağım.
4.40 4.50 arasında.
Alt kat galiba.
Abi yine aynı yer olmasın ya lütfen. Aynı yer abi.
No. Aynı yer. Aynen.
Vallahi kusacağım. Oraya çıkılmıyormuş peki.
3 kişi var. Bir tanesi dışarıda.
Abi niye kırılıyorsun?
Bir tane daha dışarıda. Ah vurdu beni. Kameramı vurdu. İki tane dışarıda adam var.
Vurdu beni. Az kalsın şarkı söylüyordum yayında. Bu kadar uzun saat yayın yaparsam. <laughs> Bir geldi ama böyle bir. Bir ha. Durun abi bir dakika. Şurayı açmayın açmayın. Kameram kırdı. Açın abi.
Tamam.
İçeri bir sallayacağım şurayı.
Ha, buraya mı açayım?
Yok sağ sağ. Ay, o da olur. Tamam. Var mı kimse?
<laughs>
Tamam, çekil çekil çekil
Oha.
Allah sağ
çekil. Çekil bir smoke atışı atayım. Hah.
At abi.
Nereye gitti abi o?
Smoke attın mı? Bilmiyorum.
Smoke diye şey zehir attım da nereye gitti bilmiyorum.
Nerede? Ha, burada yanıyor, gördüm.
Hiç adam yokmuş orada demek. Drone attım. Abi yan tarafta adam var.
Kimse yok galiba ama.
Yan tarafta adam var. İşaretledim. Merdivenin üstünden bakıyor içeri. Hemen görebildim mi?
Merdivenin üstü.
Bir tane daha atacağım abi.
Solunu mu diyorsun?
İçeri mi girdin sen?
Evet. Nerede abi?
Yok yok öbür taraftaydı. Hani merdiven tarafından. Fatih bakıyor oraya. Boş ver artık orayı.
Tamam. Ah!
Smoke attım smoke.
Kafama attı smoke.
<laughs> Aynen kurun.
Abi dışarı bomba attı.
Merdivenden gelecek bence.
Aynen C4 attı dışarı.
Çanta kimde?
Kuruldu.
Kuruldu.
Üst katta birisi vardı.
Bence burada.
İçeride var.
Bir tane de ben aldım.
Evet.
Bunu da aldık.
Vay be. Vay be.
Oh!
Adam 14 kill aldı oğlum.
<laughs> Almış mıyım o kadar? Ya.
Bu arada sen onu vururken dışarıda benim silahımın şeyi ucundaki o ateş duvarın içinden gözüküyordu. Umarım o hep gözükmüyordur.
Bilmiyorum.